Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Vallahi bu sefer videoyu çok şükür diyerek açmak istiyorum. En azından bugün çokça üzücü olan bir olayı sizlerle paylaşmayacağım. Bugün konuşacağımız konu daha çok teknolojiyle alakalı, internetle alakalı, gündelik hayatta çok sık kullandığımız bir uygulamayla alakalı olacak. Gerçi bakmayın az önce çok üzücü bir olay değil dediğime. Benim bu lafı söylerken ki kıstasım en azından bir can kaybıyla alakalı veya ülkemizde asla geri dönüşü olmayacak bir olayla alakalı bir konu olmadığı için biraz olsun yumuşatmak, biraz olsun güler yüzle anlatmak istedim. Çünkü son aylarda öylesine sert, öylesine karamsar videolar çektik ki Spotify konusu cidden diğer konuların yanında çokça masum kalıyor. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu Spotify olayını bir beraber konuşalım. Rekabet Kurumu geçtiğimiz günlerde Spotify hakkında resmi bir inceleme süreci başlattığını açıklamıştı. İnceleme kapsamında şirketin Türkiye pazarında rekabeti zedeleyici uygulamalarla hareket edip etmediği araştırılmakta. Aynı dönemde Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu'nun Spotify'da dini değerlere yönelik saygısız içeriklerin bulunduğu yönündeki açıklamaları da tartışmaları alevlendirdi. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'a hedef alan çalma listelerini sinsi ve kışkırtıcı olarak niteleyen Mumcu, bu içeriklerin Türk milletinin kültürel ve ahlaki değerleriyle bağdaşmadığını, toplumun birlik ve beraberliğini hedef aldığını belirtti. İngiliz The Times gazetesinde yer alan habere göre bahsi geçen çalma listeleri arasında en çok dikkat çeken başlıklar, Emine Erdoğan'ın altın musluğu bozulduğunda dinlediği şarkılar ve yine Emine Erdoğan'ın saray temizlerken dinlediği şarkılar. Tüm bunlar yaşanırken Spotify tarafından da konuyla alakalı olarak bir açıklama geldi. Türkiye Rekabet Kurulu'nun başlattığı incelemeden haberdarız. İnceleme kapsamında işbirliği yapıyor, süreci aktif olarak anlamaya çalışıyoruz ve Rekabet Kurulu ile hızlı ve yapıcı çözüme ulaşmak için çalışacağız. Spotify olarak tüm faaliyetlerimizi yasal gerekliliklerle uyumlu şekilde yürütüyoruz. Ancak incelemenin kapsamı ya da odağı hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olmadığımızdan şu aşamada daha fazla yorum yapamıyoruz. Türkiye'ye olan bağlılığımız son derece açık. Sadece iki bin yirmi dört yılında Türkiye müzik sektörüne iki milyar T L'nin üzerinde ödeme gerçekleştirdik. Türkiye Top elli listesinin yüzde doksanını oluşturan Türk sanatçıları kapsamlı bir şekilde çalma listelerimize dahil ettik. Türk sanatçıların global telif gelirlerinin artmasında kilit bir rol oynadık. Bu global telifler şu anda Türk sanatçıların platformumuzda elde ettikleri kazancın yarısından fazlasını oluşturuyor. The Times'a göre ise Spotify ile Türk makamları arasında tırmanan gerilim sadece içeriklerle sınırlı değil. İddialara göre Türk hükümeti İsveç merkezli şirketin Türkiye'de fiziksel bir ofis açmasını talep ederken Rekabet Kurumu da şirket hakkında haksız rekabet iddiasıyla soruşturma başlattı. Kurul Spotify'a bazı sanatçılara daha fazla görünürlük sağladığı ve telif dağılımında adil olmayan uygulamalara başvurduğu iddialarını inceliyor. The Times'a konuşan Spotify kaynakları içeriklerin sansürlenmesine karşı olduklarını vurgularken şu ifadelere yer verdi. Türkiye'deki faaliyetlerin geçici olarak durdurulması ya da ülke pazarından tamamen çekilmek şirketin değerlendirdiği senaryolar arasında yer almakta. Öte yandan Türkiye Spotify konusunda ilk örnek değil. iki bin on üç yılında Türkiye pazarına giren Spotify'ın ülkede milyonlarca kullanıcısı bulunmakta. Şirket daha önce iki bin yirmi bir yılında RTÜK'ün uygunsuz içerikleri sansürleme tehdidi üzerine Türkiye ile benzer bir kriz yaşamıştı. Spotify'ın bir ülkeden çekilme tehdidinde bulunduğu son örnek ise iki iki bin yirmi üç yılında Uruguay ile yaşanan telif yasası anlaşmazlığıydı. Bu kriz daha sonra çözülmüş ve Spotify faaliyetlerine devam etmişti. Türk hükümeti ise konu hakkında henüz resmi bir açıklama yapmadı. Evet, olayın haberleştirilmiş hali bu şekilde. Şimdi geldik benim yorumlayacağım kısma. Valla PayPal'dı, zamanında YouTube'du, Wikipedia'ydı, Roblox'tu, Discord'tu derken artık lafı eveleyip gevelemeye gerek yok ve kitabın biraz ortasından konuşmak lazım. Açık konuşalım, Türkiye artık dijital dünyada bir dost değil, bir müşteri değil, riskli bir bölge olarak değerlendirilmekte. Zamanında az önce saydığım platformlar, sonrasında mevcutta hala yasaklı olan platformlar, zaman içerisinde Türk hükümetinin kendilerinden olan taleplerine karşı bir dakika burada işler birazcık karışık, biz birazcık geri çekelim ve olanı biteni izleyelim pozisyonuna geçtiler. Peki neden? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Kendi açımızdan kendimizi istediğimiz kadar haklı görelim, karşı tarafın açısından durum şu: İşlerine çok fazla karışıyoruz. Ne yayınlayacaklarına, nasıl yayınlayacaklarına, hangi konuda konuşup hangi konuda susmaları gerektiğine, işin özeti her şeye müdahil olmaya çalışıyoruz. Spotify hiç şüphesiz müzik alanında dünyada bir devrimdi. Müziğin ardından ise yakın zamanda podcast alanına girdi. Yani fikir üretiminin, özgür düşüncelerin bulunduğu bir alana adım attı. Ve bana kalırsa biraz da bu hususta devreye girince Spotify adına çanlar çalmaya başladı. Çünkü müzik bir yere kadar tamam ama fikir işin içine girdiği zaman bu durum bizde biraz tehlike anlamı taşıyor. Hele de o fikir çok sivriyse, çok eleştirelse. Şayet böyleyse ne oluyor derseniz anında RTÜK dikili veriyor. Yanlış anlaşılmasın, sadece Spotify'a değil geçtiğimiz aylarda YouTube özelinde de bazı kararlar çıktığına şahit olmuştuk. Yani aslında RTÜK bir yandan, telif bir yandan, yerli regülasyonlar başka bir yandan. Spotify artık sadece bir müzik platformu değil, bir sorun gibi görülmeye başlandı. Ama asıl sorun kimdeydi veya neredeydi? Mantıklı bir şekilde değerlendirmeye çalıştığımızda Spotify Türkiye'den neden çekilsin? Kullanıcısı bol mu? Milyonlarca. Para kazanıyor mu? Fazlasıyla kazandığını kendisi de açıklıyor. Marka bilinirliği yüksek mi? Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok yüksek. E o zaman yaptıkları açıklamadan da yola çıkarak şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Burada mesele para veya ekonomi değil. Burada mesele tam olarak çalışma ortamı. Belli ki Spotify'a bazı konularda yapılan uyarılar veya bazı konularda yapılan çağrılar Spotify tarafında bir şeyleri ters teptirdi ve Türkiye pazarıyla alakalı olarak burada işlerin çok fazla zorlaştığını düşündürdü. E düz mantıkla da içerik üreticileri bu kadar çok baskı altına alınırsa, yine aynı şekilde sen küresel şirketlere yerel kurallarını kılıç gibi sallarsan, hatta daha doğru bir ifadeyle ya benim kurallarıma uyarsın ya da kapı orada dersen, günün sonunda çok fazla sıkıştıklarında o kapıdan çıkar ve giderler. Giderler, emin olun onlar çok fazla bir şey kaybetmez fakat ülkemizde Spotify üzerinden ekmek yiyen pek çok insanın ticari manada hayatı etkilenir. Bakın belki dinleyiciler kısmında olayın etkisi çok fazla hissedilmez fakat üreticiler kısmında bunun ciddi etkileri olacaktır. Burada hükümetimizin haklı olduğu konular illaki vardır fakat haklı olduğu konularda daha uzlaşmacı bir tavır sergileyerek Spotify Gibi tüm dünyaya mal olmuş bir şirketin ülkemiz pazarından çekip gitmesine engel olmak gerekir. Genellikle böyle durumlarda çekildiler çünkü bize düşmanlar gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Şayet bu olayda da eğer tavır bu olursa gerçeklikten ve asıl meselenin ne olduğu konusundan iyice uzaklaşmış oluruz. Çünkü bana kalırsa geldiğimiz noktada Spotify'ın Türkiye'den çekilmesi sadece bir müzik platformunun gitmesi değildir. Bu Türkiye'de özgür içerik üretiminin küresel sistemlere entegre olma hayalinin bir kez daha darbe yemesi anlamına gelir. Yani üreticiler üzülür, gençler üzülür, gençlerin umutları bir kez daha elinden alınmış olunur. Ve buradan ne yazık ki bazı kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Bu tarz platformlar konusunda bazı şeyleri hatalı bulabilirsiniz. Hatta kısmi olarak, kısa süreli olarak engellenmelerine okey de olabilirsiniz. Bu tarz platformlara karşı tavrınız, ya bir iki tane ufak sorun var, gelin bunları karşılıklı olarak yapacağımız tartışmalarla düzeltelim demek yerine bu platformlara düşman olmayı tercih etmeye devam ederseniz bir gün elimizde gerçekten tek düze, her anlamda denetimli, çok fazla sansüre maruz kalmış bir dijital dünya kalacak. İşte o dünyada aslında sizin sevdiğiniz dijital dünya olmayacak. Tat vermeyecek, tat. Dünyada bir mobil uygulama çıkacak veya bir web sitesi çıkacak. Fakat o marka Türkiye'ye girmek dahi istemeyecek. Çünkü uğraşmak istemeyecek. Neden? Çünkü çok basit. Adam bakacak abi, büyük markalar Türkiye'de var mı yok mu? Eğer çoğunluğu yoksa o neden girsin? İşte bunun önü açılmamalı. O yüzden bu tarz süreçler haklı da olsak haksız da olsak karşılıklı uzlaşmalarla bir şekilde halledilip tatlıya bağlanmalı. Bu tarz markalar ülkemizden komple asla çekilmemeli. Benim konu hakkındaki düşüncelerim bunlardı arkadaşlar. Elbette sizin de fikirlerinizi çok fazla merak ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Ki videoyu kapatmadan eklemek istediğim şöyle bir durum daha var. Bazı insanların bu videonun yorumlarına gelip şunu yazacağına çok eminim. Ya rap şarkılarında çok fazla küfür var, öyle var, böyle var, toplumun ahlakı bozuluyor vesaire vesaire. Daha önce Türkçe raple alakalı çektiğim birkaç videoda bu konudan ben de dem vurmuştum. Türkçe rapteki bazı şarkıların ciddi manada artık cılkını çıkardığını söylemiştim. Fakat platformu engellemek veya platformun Türkiye'den çekilmesi çok farklı bir olay. Sonuç olarak bu pire için yorgan yakacak kadar ciddi bir mevzu değil. Yapmayalım, gerek yok. Daha sakin yaklaşalım ve bir an evvel bu olayı uzlaşarak çözelim. Evet, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.